Bugün de paralar benden ha. Kanala abone oldun mu? Abone oldum oldum. İnşallah abone olmuşsundur reis. Peki like attın mı? Sana like atmışım ben tüm videolarına. Bu senin yeni videon mu? Evet reis, bildirimleri de aç ha. Tamam tamam. Neyse biz gidelim. Şimdi şuradan taktım. Silah mı be? Ya sen de kralının parasını mı çalacaksın sen? Ya abi ya. Reis ne oldu, öldün mü ya? Ya reis orada bekliyorlar ya. Nöbetçi başı mıyım ben? Evet. Tı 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 tı. Hü hü. Güzel kazayım da. Emmi, emmi, efendim Mehmet. Gel de yardım et. Tamam. Ahmet ne oldu? Ay, Ahmet gerçi beni çağırmıyor. Bir anda Ahmet'e daldım ya. Ahmet'i bile sevmiyorum ki. Le var ke le var ke merke vere kare. Oyuna tabi yeni girdiğimde insan böyle kalır. Ama sonra da öyle kalır. Çat çat anvana. Şurada korunma yeri yaptım. Hüsnü. Nuplar için yapıyorum. Şuraya kazayım. Kaz. E yeter be. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like açıp bildirimleri de açın. Like at, bildirimleri aç, abone ol arkadaş. O kadar emekler verdik. Şşş. Tak tak. Bak, bak. Evet.
Tırrrr, tak. Ana, o da beni vurdu arkadaşlar. Tamam, mavi takım kazanır. Kazanır. Hala harita gelmedi. Benim de tahminim burası arkadaşlar. İnşallah herkes bir anda oraya buraya seç. Mavi doğal renktir. Ben bunu bilirim. E ben mavi. Bana ne, bana ne? Sıçı da kilit olsun. Hayır. Vallahi ekber, Allahu ekber. Ben buradayım. Neden buralar maviye boyandıysa? Kim kazdı burayı? Ha, onlar orada. Geliyorum Mehmetcan. Hadi Mehmet, arkandayım Mehmet. Mavi takım bayrağı aldı. Alsın beyler. Yanlar orada. Çu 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 çu. Mesela ben burada. Ay ya ama bayrak alınmış. X. Arkadaşlar ben bir aa o bir ay oyunda kalmış. Duruyor. Şimdi dop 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 yes. Allah. Çık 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 çık. Çat çat. Wanna chat but and wanna.
Azıta masalara her şeyi koymaya da yeter artık. Fan eller başına sağlık. Çat çat. Oo, var biri orada ama. Pat pat. Bizi anlayamazlar. Yeter artık bebeğim, çat. Esmer yani bu bey keser. Geliyorlar. dört yüz milyar. Ama benim Robux'um var mı ki? Drak. Drrrr, şimdi top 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 top. Çık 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 çık. Orada orada mı? Ay gözümden yaş akıyor. Arkadaşlar bir dahaki videoyu gece görmek istiyorsunuz. Bir dahaki videoyu yarın çekeceğim. Onun ya da pro videosu gelmeyecek, özür dilerim. Çünkü bir sürü aramaya çalıştım, hepsi kötü. O video gelmeyecek, özür dilerim onu çekemeyeceğim için de. Bilmiyorum, inşallah getirebilirim ama getirmeye çalışacağım. Çünkü ben de parkuru sevmiyorum ama yapacağım. Eğer yorumlara üç kişiden bir birisini seçeceğim. Hangisi derse parkuru oynama onu seçeceğim. Pardon. Eğer hangisi derse bu oyunu oyna, o oyunu oynayabilirim. Başka bir oyun belki oynayabilirim ama hepiniz diyor derseniz git parkur oyna, o pa parkurunu görmek istiyoruz böyle böyle, onu çekebilirim belki. Çünkü ben de birazcık parkur seviyorum. No no more, no no more. Ay mavi şey gördüğümde direkt gaza geliyorum. One part and one. Niri var shoot. Ay hazır yine fotoğrafları ya. Siyah sayfaları yanıp pardon. Allah!
Çak çak çak. Ta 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 ta. Ta ta. Çık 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 çık. Ne oldu? Ben orayı arada yapacağım. Yapamayacağım çünkü hiç kimse, herkes bot. Patlarım ben botlara yarim. Yanıyorum ben de darim. Yak benim bile yana yana. Eğer takipçiler bu videoya kanala alıp kanala abone olup like atarsa belki yenisini çekebilirim. E benim bedava. Şimdi şunu bir tak. Tipi de çok kötüymüş. Parazitlendim, parazitlendim. Vallahi tuzak boşa gitmiş. Abi siz çete gibi dalıyorsunuz havadan alttan, yandan yandan, tuttan battan. Çekmedim yana, salma salma. Yeter artık bebeğim. Bayrağı aldınız. Biliyorum arkamdaydın. Eee no what not Arkadaşlar şimdi onu arkadan vuracağım. İnşallah sen almazsın onu, yoksa ben seni yeneceğim. Ta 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 ta. Tanımoni fona ya ya.
Ya bana ne? Neyse arkadaşlar, videomuz burada biter. on iki dakikadır çekiyorum. Bu yeterli ben düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Emmi gel buraya da koyak. Kırmızı bayrak bizimdir. Sizi seviyorum. Bye. Bye bye.